Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm.
Son derece zengin bir ailem vardı. Kışları Maçka'da, yazları adada otururduk. Annemle babam bir dediğimi iki etmezlerdi. Derken bir aşk hikayesi öyle bir tokat indirdi ki bana... Gözümü açtığımda kendimi bu yollarda buldum.
Alo?
Nasılsın güzelim? Beni bugün bekleme, maalesef gelemeyeceğim. Biraz sonra uçakla Londra'ya gidiyorum. Orada bir müddet kalacağım.
Ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum. Ee, sanırım uzun bir süre görüşemeyeceğiz.
Ee, ne yapacağım ben o zaman? Kim karşılayacak masraflarımı?
Ee, bir dostuma geçen gün seni methetmiştim. Adını vermedim tabii. O da arkadaşını açmış. Adam ilgilenmiş seninle. Ee, ben tanımıyorum ama kibar ve eli açık biriymiş. Bugün seni ziyaret edecekmiş.
Öyle birini ben de bulurdum. Zahmet etmişsin. Kim bu kibar, eli açık arkadaş?
Bilmiyorum. İstersen öğreneyim.
Ne fark eder? Sen vazifeni yapmışsın. Hadi sana iyi yolculuklar.
Hanımefendi evde mi?
Evde efendim, buyurun.
Günaydın. Rahatsız etmedim ya.
O gün okul bahçesinde birbirimize söz verdiğimizden bu yana tam beş yıl geçti. Nezahat'le Buket'i öylesine göreceğim geldi ki.
Onları buraya getirecek misin?
Elbette.
Beş yıl öncesi verilmiş bir söz bu kızım, geleceklerine inanıyor musun?
İnanıyorum babacığım.
Öyleyse bekletmeyelim.
Bize müsaade, öğle yemeğine hepimiz buradayız.
Hı hı.
Osman, sıfırı tükettin artık. Katın, araban, fabrikadaki hissen hepsini kazandım. Bu iş de böylece biter.
Son bir oyun. Son şansımı da alma elimden.
Elinde ne kaldı ki? Neyini basacaksın oyuna? <laughs> Peki, son bir şans tanıyorum sana. Benden bunlar. Tamam mı?
Ya benden?
Kızın.
Yirmi dokuz.
Otuz.
Çek bakalım şoför arkadaş.
Nereye ablacığım?
<laughs> Nereden almıştın beni?
Sokaktan.
<laughs> O halde aynı sokağa bırak beni.
Çocuklar! Bakın kimin resmini buldum.
Bakayım. Hii, canım benim.
Nişanlın mı?
Kızım meşhur film yıldızı bu, Tarık Akan.
Sahi mi?
Hiç bu zamanda sinemalara gitmeyen, arabalarla gezmeyen, diskotekleri bilmeyen kız kaldı mı? Amma da salaksın.
Ailesi bütün bunları yasaklamışsa suç onun mu?
Onun ya, örümcek kafalı babasıyla anasının elinde esir kalmış.
Ya senin kumarbaz ananla sorumsuz babana ne buyrulur?
Hah, anamı da babamı da ben doğurmadım. Beni kıskanıyorsun sen, çünkü hepinizden güzelim. Sinemaya, diskoteklere de canımı veririm. Bir gün Türkiye güzeli seçilirsem hasetliğinizden çatır çatır çatlayacaksınız.
Çocuklarımız asla suçlu değildir. Onları bizler iyi, bizler kötü yaparız.